Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaldıran Satfın ve bugün sizlerle beraber Turmoil'dayız ve bölüm 3 ile karşınızdayım. Sezon 2 bölüm 3'e kaldığımız yerden hep beraber devam edeceğiz. Bir önceki bölümü kartlardan izleyebilirsiniz. Harika bir sezondu. 3 sezon oynadım ve hepsi de süperdi. Oyun içindeki sezondan bahsediyorum. Şimdi yeni alana geçtik ve pırlanta da olacak bu işin içinde, taş da olacak. Onun için drill ve köstebekler, pırlantalar bulmalarına karşı eğitim yapmak zorunda kalacağız. Başlayıp göreceğiz artık. Şurası zengin midir? Zengin midir? Büyük alan. Ama taş da çoktur burada. Oo, bu adam çok zeki çıktı. Bu tarafa kaydı direkt. Vay. İyi bakalım. Evet, ikisi de diyor ki bak şimdi bu yeni yerdesin, ona göre akıllı ol diyor. Okey. Şimdi scanner almak daha mantıklı olur. Çünkü taşlara karşı böylece yolumu koruyabilirim. Ama tabii ki de drill de her zaman taşın üzerinden, yani görsek bile önümüzü taşı geçmek için drill kullanmamız gerekiyor. Yoksa böyle döneceğiz boruyu. O yüzden ikisinin arasında kaldım ama scanner şimdi çok daha mantıklıymış gibi geliyor bana. O yüzden ben yapıştırıyorum. Bir sonrakinde skrill dedim. Drill artı diamond alacağım. Böylece halletmiş oluruz gibi geliyor bana. Hadi bakalım. Defneciğim hiçbir şey 81. Çok iyi bir teklif değil. Ama ne olur ne olmaz alayım. Çünkü bazen 40'da 50'lerde veya 60'larda gezdiği de oluyor. O yüzden böyle bir şey bizim için garanti olacaktır diye tahmin ediyorum. 2 tane kurdum. Hadi hadi kurtlar hadi. Hadi aslanlarım benim. Güzel bir şeyler bulun benim için. Hadi lan. Ha şöyle. Sen ne diyorsun? Gel yakından bul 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 bul. Adamsın. Adamsın sen, adamsın. Şöyle riskimi alıyorum. Aldım riskimi, ne yapayım? Sana şöyle atacağım bir tane. Aa! Orayı nasıl geçer o ya? Para yok pul yok daha ilk başta niye böyle oldu ki bu iş? Ulan köstebek. Ulan köstebek. Oldu mu şimdi bu yaptığın ya? Daha mı derinlerde acaba? Tüm paramı harcamış oluyorum şimdi böyle yaparak da. Ama şansı, yani riski almam lazım şu. Vayş vayş vayş. Çok kötü başladım olaya. Bir tane daha adam atıyorum buraya. Bu işte olacak gibi değil yani. Hadi bakalım. 3 tane atımızda yerleştirdik. Çok küçük alanlar bulduk. İnanılmaz kötü başladık. Radar lazım olacak. Bayağı bir işimize yarayacak. Yalnız sol tarafa saldırırsak daha bir iyi olacak adamlar. Hadi bakalım. Atlar upgrade yapabilirim. Hadi. Niye hiçbir şey bulamıyorsun arkadaşım sen? Ha? Ne var orada? Evet, ucundan yakaladım. Harika. İyi hissettim. Şu anda kendimi birazcık daha şanslı hissettim.
Şimdi şu boruları hızlandıralım. Bunu hızlandırmaya gerek yok. Her türlü bulacağız zaten. Düşüyor. Fiyat hızlıca düşüyor be. Ama sağ taraf yükseliyor. Sağ tarafa geçin. Şu atlarını da upgrade'ini yapayım. Arkadaşım şuradan bir şeyler bul ya. Köstebekçim hadi seni atalım bu tarafa. Bir tane de şuraya atayım. Bir tane de şu ortaya atacağım köstebeklerden. Hadi bakalım. Fiyata da dikkat edeyim. Kaçıyor bazen gözden. Şurada bir gölgesi var gibi gözüktü bana ya. Değil midir acaba? Evet. Evet o gölge onunmuş. Tamam. Harika. Senden buradan buldun. Ne buldun burada? Süper ötesi. Ama bunu buraya çok saçma çekmiş olacağım. En iyisi buradan bunu mu çekmek? 500 dolar harcamış olacağım. Onu oradan çekersem ne kadar masraf edeceğim peki? Şuraya 200. Öyle daha iyi gibi. Öylesi daha iyi sanki. Fiyatlar birazcık düşüyor. Başka bir şey yok. Bu taraf bu kadar boş olamaz abicim. Taş çıkıyor. Her yerden taş çıkıyor. Şu boruları büyütelim. Daha hızlı almamız lazım buralar. Hadi. Evet bu tarafa 83'e çıktı bu taraf, hadi. Fiyatlar çok berbat. Yerimiz de çok iyi değil. Orada ne buldun sen ya? Ah tutturamadım. Bir tane daha deleceğim. Ha ucunu bulduk en azından. İnşallah altı doğru iyi gidiyordur. Uzayıp gidiyordur öyle. Fiyatlar çok rezil ya. 80. Biraz depo mu yapsak? Ne diyorsunuz? Yükselir mi ama fiyat? O da var şimdi yani. Hadi birazcık depo yapalım. Şu taraf çok boş. Bu ne? Hadi. Hadi bul bir şeyler bana. Hadi yaparsın sen adam. Evet 90. Birinin üstüne satacağım. Tamam satalım. Harika bir fiyat. 6 tane değil. Bir tane daha atalım. Süper. Böyle yaparsak kazanabilirim bir şeyler. Çok kötü bir yer seçtim ya da yoksa bu kadar şans nasıl yani? Nasıl olabilir ki? Burası bayağı bir taşlı alan bir de. Küçük küçük bir şeyler var bence hala orada da. Evet, 96'sına indiği gibi keseceğim. Evet, depoya atalım, depoya atalım. Çok kuru oldu be. Çok kuru oldu bu. Ben bu kadar beklemiyordum açıkçası. Ve drill'imiz de yok yani. Bulsalar daha iyi şimdi buralarda bir şeyler. Çok işimize yaramayacak aslında. Of az da kaldı ya. 81'in altına inmeyecek nasıl olsa. Satmaya başlayın ufaktan. Şuralar doldu çünkü. Yok arkadaş bu nasıl bir yer ya?
Hop hop, sol taraf sol taraf yükseldi. Sol tarafa satalım. Hemen hızlıca hızlıca. Bu da bitmesin en azından. Şurada zaten 2 ayımız kaldı. Bir şeyler kazanmaya çalışalım. Ben anlamadım bu işi ya. Çok saçma bir yere geldik biz. İnanılmaz kötüydü. Çok heyecanlı başladım olaya ama berbat devam etti. Bakın çok çok az kaldı zaten dibinde. Son aya da girdik. Hadi kurtun artık şunu. Ben de erken erken bitireyim yani. Daha çok varmış ki. İyi bakalım. Olduğunu gömün o tarafa. Hiçbir şey yokmuş haritada ya. Hiçbir şey yokmuş. Şansa gel. E tabi kazanırsınız. Adam akıllı yer seçtiniz çünkü. Ben şimdi drill'ı alamayacağım. Diamond için de bir şey yapmayacağım gibi geliyor. Şunu yapabilirim belki. Ama önce yer için savaşalım ve Defne'ye bakalım. Defne adam akıllı teklif ver ya. Bu ne be? Ha bak işte diyor Diamond diyor. Diamond için bence köstebeği geliştirebiliriz. Bakalım. Bu işin içine nasıl çıkacağım ona bakacağız. 19 25'miş. Adama bak 44 diyor buralar ya. Ben bildiğin boş bir yer seçmişim ya. 25 ne? Buradaki daha da kötü tabii ki de. 40 falan olsa anlardım. Şuralarda iyiydi sanki benim hatırladığım kadarıyla. Risk alacağım ya, risk alacağım, bilmiyorum. Bir sonrakine şu taraflara da giderim ama bu tarafta iyi gibiydi diye hatırlıyorum ilk sezondan. Bak Diamond aldı. Akıllı adamın işi belli zaten. Ben de Diamond alacağım. 20 bin, 8 binim kalacak. Al abicim al. Bir Diamond alırsak çok iyi bir yer gösterebilirler. Geçen sezon çünkü çok sonlarda yapmıştım o upgrade'i. Bu sefer daha erken davranacağım. Bakalım şansımız yaver gidecek mi ve iyi işler yapabilecek miyiz göreceğiz artık. Ortadan oraya uzatmak ne kadar mantıklı olur acaba? Tamam, ikisini de gördük. Oo, iki tane var hem de orada. Tamam, böyle daha güzel oldu gibi. Değil mi? Düşme düşme fiyatçım düşme. Gerçi sağ taraf daha iyi yükseliyor. Bu tarafa. Bu tarafa gelin. Daha hızlandırmayı unuttum bir anda. Hadi şuna para yetsin hemencik oradan da çekelim. Çifte dönsün olaylar. Of fiyata bak be. Hadi böyle fiyat varken kaçırmayalım. Şunların da upgrade'ini yapayım hemen. Hızlıca düşüyor, hızlıca düşüyor. İnadına düşüyor ya, inadına. Şşş. Tamam, şimdi birkaç tane depo alacağım şuraya. Nasıl olsa buralar kullanamayacağım. Yeter yeter. O fiyata ben satamam. Kimse kusura bakmasın. Oha, o kadar ama az param kaldı. Neyse doldurun. Fiyatlar yükselince şey yapacağım. Evet, sol taraf 1 doların üstüne geçti. Satın abicim. Satın.
Hayır yapma. Spillage yapma. Bir tane daha at alıyorum. Bir tane daha alıyorum. Tamam. Tamam, sakin olun. Evet, buldun, ne buldun? Harika. Harika. Bugün hislerim kuvvetli. Şu tarafa bir adam daha atalım. Lan yeter lan. Hadi hadi adam. Hadi böyle boş durma. Hadi kafanı kaşıyıp durma bana. Bulabileceğinden eminim. Döngü çok berbat şu anda. O yüzden yetiştiremiyorum ben bunları. 96'nın indiği gibi kapatacağım. 96 diyor. Sağ taraf hızlı bir atağa geçti. O yüzden bu tarafa gidelim. Sağ tarafa yönelin. Hadi adam hadi. Boş durmayın hadi. Atayım şöyle. Sağ taraf bildiğin şu an durdu yani burası. Bize şurada bir şeyler lazım o yüzden. Evet, şurada bir şeyler bulduk. Taş yoktur inşallah. Aa, orada da varmış. Burada da varmış. Oha, çok fazla var burada. Ben şöyle döndüreyim bu. Aa, bunu yakalamadım mı ben? Vay vay vay. Şunu da şöyle, şurada da var kocaman. Ben şuraya komple şurayı uzatacağım dedim. Bir daha dank dersen zaten kafana dank yiyeceksin yani. Bir de inşallah şurada taş yoktur. Şunu da çekiyorum. Hadi ne olursun taş olmasın. Lütfen. Harikasın. Yükselt borular, yükselt. Bayağı borda masraf yaptık. Fazla fazla. O fiyata bak. Satma satma. Depoya depoya atın arkadaşlar. Ya şu tarafta bir şey bulman gerekiyor senin. Yapma gözünü seveyim ya. Var biliyorum ya. Var şuralarda var. Gizlemeyin benden. Burada bu kadar olur varken bu taraf böyle boş kalması konuşamadım da imkansız yani böyle bir şey. Bu kadar boş olamaz kesinlikle. Evet, satalım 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 satalım. Orada diyorsun. Nerede buldun sen onu ya? Ha şurada, okey. Şunları da çekeyim. Ne kadar uzadı buradaki boru yalnız. Yani bunlar böyle büyütmek ne kadar mantıklı acaba? Tamam, 96, 95, 94. Şurada da var diyor. Tamam dur. Depoya atın bakalım. Daha Eylül'deyiz. Şunları yükseltemiyor muyuz? Nerede görüyorsun sen burada bir şeyler? Ben onu da çözemedim. Herhalde şu altında kalıyor taşların falan.
Ha şurada. Şu boruyu da çalıştıralım şöyle. Sol tarafa saldır, sol tarafa hadi. Hadi biraz para kazanalım artık. 310 vermek mantıklı mı şu anda? Bir altın falan çıkar be abi. Bir altın falan çıkar be. Güzel bir yere gösterirler şöyle. İyi olurdu bizim için. Oo. 11.000 Ha şurada da var ama burada taş var. O yüzden tehlikeli burası. Hem çok fazla döndürdük olayı artık. Kafayı yiyecek artık yani olaylar. Baya değişik bir yere denk geldik biz yalnız. Ve sonaya doğru gidiyoruz artık. Abi çok fazla değişiklik oldu. Acayip. Ben bu haritayı hiç sevemedim. Hadi atlarım hadi. Baksanıza ne kadar dolandırdım olayı. Taşlardan dolayı böyle yan yana olduklarından dolayı falan. Ya en değerlileri de alttaymış. Oh. Çok ballısınız arkadaş ya. Bunlara bak, 30.000 kazanmışlar. En az kazanan ben oldum doğal olarak. Hiçbir şey. 23.000, 72, 70, 40.000. Artık ben de para biriktireceğim ha. Böyle olmuyor bu iş. Defneciğim senden de adam akıllı bir teklif yok. Zaten yapacağımı yaptığımı düşünüyorum. Ya 36'lık bir yer seçmişim bak. Buralar bayağı bir zenginmiş aslında. Şimdi bakalım tikleyelim. Şuralar, şu alanlara gideceğim. Risk aldım az önce. Keşke almayaydım. Zaten taş falan alanına denk geldik. Bayağı bir taş vardı. Şu köşe mi, şurası mı? Burası 30'luk. Şuralar yine 40'larda geziyor. O yüzden ben şurayı seçiyorum. Güzel. Kimse kapışmadı. Harika. Süper. Şimdi gidelim. Hemencik. Bu sefer iyi bir şey kazanma planındayım. Hadi. Hadi lütfen. Bu sefer adam akıllı bir şeyler kazanalım lütfen. 3 adım atayım hatta. Hadi. Şans eseri denk getirmeye çalışacağım. Hadi bakalım. Aa, çok azıcık kaldı. Lan ikiniz aynı yere gittiniz ama ayıp değil mi kardeşim? Niye bunun hakkına girdin sen şimdi? Geçtim gittim bir de ya. Yok bir de geç. Ha, geçmem iyi oldu. <laughs> İlk defa oyunda çok ballı oldum. <laughs> O kadar uzağa taşımaktan şeyi taşıracaksınız ama siz. At alayım bol bol. Bir tane daha var bence şu aşağılarda kesinlikle. Yani ikisi aynı şeyi bulmadılar bence. Benim şahsi görüşüm bu yönde. Fiyatlar şu anda düşük ama evet gördüğünüz gibi şurada bir şeyler var küçücük de olsa. Evet şu taştan dönebilsek ama o taşın altında basbayağı gizlenmiş durumda. Neyse şu ortaya da birini atayım. Peki bu tarafı ne durumda acaba? Ha tamam, şuradan dönebilirim.
Şöyle. Harika, süper oldu. İşte bu süper oldu. Hadi, hadi aslanlarım benim. Doldurun atları. Şunları da arttırayım. Şuradaki boruyu da büyütelim. Param kalmadı yalnız. Fiyatlar artsın ne olursunuz. Ha şöyle 3-5 bir şey kazanalım. Ne buldun lan sen orada? Ha? Tamam. Taş var gibi geliyor bana. Dank. Ah! Drill olayı yok. Geldi geldi geldi. Sakin ol. Hadi bir tane daha at vereyim. Şimdi o drill varken onu ben nasıl geçerim ki? Öyle de bir şey var. Açık bir noktası yok bu taşın yani. Oradan da döndüremiyorum. Buradan da döndüremiyorum. Neyse şuralara 3 tane köstebek atmak istiyorum ben. Şöyle farklı noktalarda. Bu tarafa gidelim, bu tarafa gidelim. Hadi bakalım. Hadi köstebekler. Bana bir faydalı bir şey bul. Bir tane buldular şurada. Harika. Çok uzakta kaldı. 2 tane bulundu ama buralar taşla dolu ya. Biz nasıl geçeceğiz buralar? Sorması ayıptır. Sen şu yanın da boş değil. Burası da şuradan falan döndüreceğiz acaba. Şöyle bakayım ben. Şu taş komple birleşiyor mu şurada? Yok artık. Drill olmadan ihtimal bile yok galiba. Şuraya bir tane adam atayım. Çok fazla para harcıyorum ama çok berbatlar ya. Kesinlikle drill almamız lazım artık bizim. Ne olursun taşın altında deme şuna. Ne olursun yani. Heh. Şurada taş var mı? Yok gibi. Harika. Tam da bu bitti. Süper oldu. Of, o da bitti, bu da bitti. Şimdi drill olmadan biz nasıl deleceğiz bunları? Şunu uzatsam acaba? Şöyle bakacağım. Şurası. Şunu mu gördün acaba? Ne gördün sen orada? Hadi şuraya da bir köstebek atayım. Şu kocaman olanı doyurmamız lazım. Hadi tüm atlar o tarafa geçsin. Şuraya nasıl geçebilirim? Onun kafasını yormaya başladım. Buradan aradan dalabiliyorum galiba. Ama alttan girmem lazım. Üstü kapalı bunun. Şurası kapalıdır kesin. Ha yok, açıklık bırakmışlar. Şurada da boşluk varsa ben geçeceğim. Süper. Evet, geometri. Şuradan girebilir miyiz yoksa dank diye taşa mı geleceğiz? Bak şimdi. Orada taş yok ki. Haydi.
Tamam. Ne olursun dank deme bana. Ne olursun dank deme. Çok kötü başladım zaten. Heh. Oh be. Bu nasıl bir borudur arkadaş? Şu kocaman zaten. Şunu emdik mi yeter. Şunu o yüzden hemen hızlandıracağım. Buralar hızlanmış durumda zaten. Ve şuradan şuraya devam edebilecek miyim? Onu da yollarını arayalım. Tamam, oradan geçeceğim ben. Allah, bir boruya kaldı her şey. Lan nasıl? Lan. Yok artık. Ne alaka ya? Çok saçma mı bu? Harbiden saçmalıyorsunuz ama şimdi. Haydi. Fiyatlara bakmıyorum şu anda çünkü tamamen şununla uğraşıyorum. Ya nasıl gireyim şimdi? Drill'imiz de yok ki. Buradan bunu döndürsem çok pahalıya gelecek ki buradan geçemeyiz. Bittik biz ya. Resmen doğa bizimle oyun oynadı. Bari kristal falan bulalım ya. Bir kristalimiz olsa iyi olacak çünkü. Şu tarafa bir adım atayım. Oh. Bilerek yapmışlar resmen ya. Yazık, cidden yazık yani. Şuradan dolanabilecek miyim? Şurada bir şeyler var mı? Bakayım. Şuradan çeksem falan diye düşündüm de. Ona da ihtimal yok. Fiyatlar 80 neredeyse eşit. O yüzden bu tarafa gidin. Yakın tarafa çalışalım ki eşitlendi fiyatlar. Allah Allah. Hadi bir kristal falan bulun bari ya. Lütfen köstebekçikler, lütfen. Şurada boşluk varsa ki varmış, güzel, harika. Ben şuradan giriyorum. Şurada bir alan var. Büyüksündür inşallah. Orta büyüklük diyelim biz buna. Tamam, anladım nereye işaret ettiğiniz de yok, geçemiyorum arkadaşım, ne yapayım yani. 1.24 süper. Satın abicim, arttır boruları, arttır. Baksana bu da kocaman yani. Ha yok, küçükmüş ama altında bir tane daha var. O da küçükmüş. Sağlık olsun. Sen nesin? Kristal falan bulmaya çalışıyorum be. Lan o kadar at var, ne spilling ya. Spillage. Spilling de oldu. Hızlandırayım şunu. Sonaya girdik.
Bu da bitti. Bunu da bitirecekler. İyi. En azından şey drill'i alabileceğiz galiba artık. Elde avuçta bir şeyler kaldı. Bitir. Kristal de yokmuş. Çok şükür. Tamam. 13.000 harcadım ya. 13.000. Evet, oyun da kaydedilmiş. Artık update geldikten sonra otomatik kayıt da yapılıyormuş. 35.000 aldı. Adamın drill'i var. Ve bir tane kristal varmış. Drill de yok adamın ya. Sen nasıl o kadar? Yerin çok mu zengindi senin Larry'cim? Defneciğim ne var elinde? 96 harika bir teklif. Ben bununla devam ederim. Ama burada bölüm sonlanıyorum arkadaşlar. Değişik bir birazcık sıkıcı olduğunu düşündüğüm bir bölüm oldu ama bir sonraki bölümde harikalar diyarına gideceğimizi düşünüyorum. Evet, Alice'in diyarına gideceğiz. Daha iyi oyunlar olacak inşallah. Ve şu an tek amacım kristal bulmak. Kristal bularak daha iyi böyle çok zengin bir alanı işaret ettirip arkadaşımızı. Ondan sonra oraya saldırmak. Orada çünkü önceki sezondan beri bir arkadaşımızın yorum vardı, hatırlıyorum. Abi ben kristalle denedim. Çok sağlam işler yapılabiliyor. Kesinlikle dene, ben 60 bin falan kazanmıştım demişti. Ben daha hayatım boyunca bu oyunda 60 bin kazanmadım ama 50 bin civarında 49 küsur almıştım galiba. O yüzden böyle bir risk almak istiyorum. Ama burada bölüm sonuna diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanalımızdan yeniyseniz de abone olun ve bir sonraki arka videoda görüşene kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.